Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir pazartesi sabahı tekrar beraberiz. Şu an İzmit'teyim. İstanbul'a yüklemeye gidiyorum. Nasipse yüküm Almanya. Bugün bazı yorumlarda arkadaşlar mesleğe başlamak için ne yapmamız gerekiyor veya e, şeyler paylaşır mısın, bilgi sahibi olalım gibilerinden yazmışlar. Ben de buna istinaden bugün dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bu meslek, hani başlayacaksanız ne için başlayacaksınız? Avrupa görmek için mi? Yabancı yer görmek için mi? Gerçekten para kazanmak için mi? Bunun kararını vermeniz gerekiyor. Önce kararınızı verdiyseniz tabii e, yeni evliyseniz falan tabii ki tavsiye etmem. Tamam, bütün olanaklar e, size uydu. Başlayacağım, yapacağım dediniz. Öncelikle biraz sabırlı olmanızı tavsiye ederim. Birinin yanında gidip gelin. Çırak olun ya, bildiğiniz çırak olun. Bunda gocunacak şey yapacak bir şey yok. Ben de e, bir tırcının oğluyum. Ben de öyle öğrendim yani. Kimse anasının karnında tırcı olmadı. Ben sekiz yaşından beri her sene babam yazları Avrupa'ya götürdü beni. Oradan tozunu toprağını yuttuk. Öyle karar verdim. Ben lise elektrik mezunuyum. Ben doksan yedide mezun olduğumda o sene e, meslek lisesi mezunlarına direkt iki sene üniversite şeyi çıkarmışlardı. Ben gitmedim. Dedim ki ben bu işi yapacağım. İki sene üniversiteye gidip de boşuna zaman ve para kaybı olmasın. Bu yüzden üniversiteye gitmedim. Lise bittikten sonra bile sürekli babamla gidip geldim. Hani yolları öğrendim, sistemi öğrendim. E, direksiyona alışmaya başladık. Bir de sonuçta kullanacağın araba on altı buçuk metre bir araba. <clears throat> Tabii ben küçükten şey yaptığım için benim için daha kolay oldu. Ama hiçbir şey yokken hani bir heves uğruna araba kullanayım, yabancı ülke gö-, göreyim diye şey yapacaksanız hani ilk serviste daha anahtarı atarsanız. Evet, sabırlı olmayı da öğreneceksiniz zaten zamanla eğer yapmaya karar verirseniz. Ehliyetinizi al-, aldıktan sonra tabii ehliyet almak da yetmiyor. Doktordan daha fazla cebimizde kart taşıyoruz. Ehliyet, dijital ehliyet, psikoteknik. Önceden şoförler odası bilmem cartı curtu vardı. Çok şükür o kalktı.
S R C e, bir kere veriliyor ama Avrupa Avrupa'da bu S R C olayı e, süre bir kere verilmiyor. Bir kere veriliyor ama belli zaman aralıklarında tekrarlanıyor sınavlar. Hani bilgi birikimini sana tazeletiyor adam. O yüzden bizim ehliyetimizi şu an kabul etmiyor. <clears throat> Almanya mesela bugün e, yab- yabancı üçüncü ülke, Schengen ülkesi harici işçi alımı için kanun değişikliği yaptı. Ama sen o değişikliği yaptığında gidip çalışamıyorsun. Çünkü senin ehliyetin tanımıyor şu anda. Bunun sebebi de senin S R C'yi bir kere verip bir daha hiç kontrol etmemen. Adam diyor ki S R C veriyorsan bu mesleki eğitimi varsa bunu belli zamana kadar tazelemen, yenilemen lazım. İleride şu olabilir. Bu Sırplarda, Makedonlarda da aynıydı. Onlarınkini de kabul etmiyordu. Onlara vizeyi kaldırınca dediler ki zaten şoför açığımız var. Bunlar da gelsin bize çalışsın hesabı. Bir madde değiştirdiler kanunlarında. Sırp'la Makedon ehliyetini kabul ettiler. Muhtemelen e, yakın zamanda araya virüs falan girdi. Almanya'da saygıdeğer iş adamı abim Osman Çat ilgileniyor bu işlerle. Bizim hakkımızı arıyor orada. İnşallah öyle bir şey olursa hani isteyen gidip orada da çalışabilecek. Bu tabii kişilerin seçimine kalmış. Hayat düzeninize kalmış. Gidip yani yaşayıp bilir misiniz, yaşayamaz mısınız? Artık deneme yanılma yöntemiyle öğrenebilirsiniz. <clears throat> Bir de şey soruyorsunuz yorumlarda işte kime ne polis rüşvet falan. Yani bunu kimse yapmaz arkadaşlar. Yani bunun videosunu veya anlatımını bunu işe başladığınız zaman zaten göreceksiniz. Hani bu video anlatmayla olacak iş değil. Hani onun riskine de ben giremem açıkçası. Şurada şunu vereyim, bunu burada verip de kendimi reklam edemem yani. Ben sonuçta bu işten ekmek yiyorum. Kendi ekmeğime de kan doğrayamam. Kimse de doğramasın yani. Ama bu işe başlayıp dışarı çıkacağınız zaman mutlaka birinin peşine takılın. Öyle navigasyon var, ben erkeğim, şu falan yapmayın. Hiçbir zaman. Bir de benim zamanımda bu işi öğrenmek daha güzeldi. Teknoloji yoktu, bir şey yoktu. Birinin yanında gidiyordun. Harita vardı, biz harita okuyorduk mesela, haritadan gidiyorduk. Navigasyon da yoktu. Navigasyon kaç? iki bin yedide, iki bin sekizden sonra yayılmaya başladı. Ondan önce herkesin arabasında ülke haritaları vardı, city haritaları vardı, yani şehir haritaları vardı. Şehre girdiğimiz zaman bir benzinliğe girerdik haritamız yoksa da. Oradaki Adana'da da şu çıkıştan çıkacaksın, şuradan sağa döneceksin, navigasyon gibi o şekilde giderdik yani.
Şimdi teknoloji ilerleyince herkes uzaklaştı. Nasıl olsa dünya elimin altında diye yanındaki adamla bile konuşmaz oldu. Dört kişi bir masada oturuyor. Kimse kimseyle konuşmuyor. Pıtı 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 herkes başkalarıyla konuşuyor. Bir de Avrupa'ya çalışacağınız zaman nereye çalışacağınıza da karar vermeniz lazım. İskandinav mı çalışacaksın, ne bileyim Çek, Polonya mı çalışacaksın, Almanya, Belçika mı çalışacaksın, İspanya mı çalışacaksın, İngiltere mi çalışacaksın? Onu da hani işe başladıktan sonra bir müddet sonra karar verin ki firmanız da ona göre ara-, arayış içinde olursunuz. Bu işte en büyük referans senin iş hayatın olacak. Hani bu işe başladığın zaman. Yani bu Facebook'ta, orada burada veya internette iş arama ilanları falan size bir şey kazandırmaz arkadaşlar. Bir zaman sonra kendiniz zaten yolları taşları kendi taşınızı koyacaksınız. Nasıl iş yapıyorsun? Karakterin nedir? Hırsız mısın, değil misin? İn misin, cin misin? Çalıştığın bütün firmalar ve yoldaki arkadaş, muhabbet ettiğin kişiler senin referansın olacak. Zaten bu camiada asıl iş şeyi de öyle olur yani. İşsiz kalırsın, iki üç arkadaşına söylersin. Ortak arkadaşlarına sö-, o ortak arkadaşlara söyler falan. Hani hem iş seni bulmuş olur, hem sen işi bulmuş olursun. Ama size tavsiyem, eğer güzel araba kullanacağım, tır kullanacağım falan deyip de bu işe başlamayın. O sevdayla başlarsanız zaten en düşük paraya çalışırsınız. Bu sefer de kötü örnek olursunuz. İhtiyacı olan adamın da önünü kesmiş olursunuz. Neden? İşini yapan, hakkını isteyen adam patrondan hakkını istediği zaman patron diyecek ki bak bu adam daha ucuza çalışıyor diyecek. Sen o, o parayı istiyorsun, şey yapıyorsun ama bu adam daha ucuza çalışıyor diyecek. Neden? O adamın bir amacı, hevesi yok. Tek amacı güzel araba kullanayım. Başka bir derdim yok. Karın tokluğuna bile çalışırım. Yani böyle dandik adam olmayın, ben size söyleyeyim. Bu işi o amaçla yapan insan mutlaka var. Ama siz öyle insanlar olmayın ki normal bu işi çalışıp da hakkını isteyen insanların da önüne taş koymayın. Size tavsiye. Sonuçta bu işi çoğumuz ihtiyacımız olduğu için yapıyoruz. Gerçekten. Ben tuzu kuru bir insan, kendimden örnek vereyim. Ben tuzu kuru bir insan değilim. Ben çalıştığım sürece kendimi geçindiririm. Çalışmadığım sürece hiçbir şeyim yok benim.
Evet, karar verdiğiniz zaman bir de şeye de dikkat edin arkadaşlar. Bir zaman sonra hangi istikamet size daha iyi geliyor? Çünkü kimi insan vardır. Mesela Almanya'ya giderken Sırp üstü, Bulgar, Sırp, Hırvat, Sloven, Avusturya üstü gitmek ister. Bir diğer grupta Bulgar, Roman, Macar, Avusturya, Alman üstü gitmek ister. Bunlar bile çok önemli. Çünkü gideceğiniz şeye göre ülkenin sistemlerini, gümrük, yani gümrükler yok arada da polis olan davranışınız, kime ne yapacağınız, ne hediye edeceğiniz, bunu bilmeniz lazım. Ama şu var, takonuz düzgün olsun, arabanızda eksik olmasın arkadaşlar. Şey yapmanıza gerek yok. Hani bir rüşvet vereyim, şu vereyim, avantınız kesinlikle olmasın. Sizin her şeyiniz düzgün olduktan sonra inanın bana kimse sizden zorla rüşvet alamaz. Almaz da. O eskiden de öyle yüzsüz polisler şeyler falan vardı da onlar da eskisi yani kalmadı gibi bir şey diyebilirim ben size. Yani şöyle olur. Bir sıkıntınız olur. O zaman biraz mecbursun yani. Bir e, takdimin olacak. Al gülüm ver gülüm hesabı. Dün de kötü bir fırtına varmış İstanbul'da. Tır bile duramamış yani. Nasıl bir iki bin yirmi ile karşı karşıyaysak başımıza gelmeyen kalmadı insanoğlu olarak. Hastalığından doğal afetine ki duracak gibi de değil. Her hafta her ay yeni şeyler çıkıyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Bir de uykuyu çok seviyorsanız <laughs> bu mesleği yapmayı düşünmeyin bile. Yani uykuyla aranız yok. Ben o kadar alıştım ki zaten küçüklüğümde de uykuyu pek sevmezdim. ikide bile yatsam gece üçte, altıda mutlaka ayaktayım yani mutlaka. Hiç şeyim yok. Uykuyu seviyorsanız uzak durun. Ara, yolda gidiyorsunuz, uykunuz var. Bir, bir on kilometre daha gideyim, bir on kilometre daha gideyim. Sakın yapmayın arkadaşlar, sakın. Uykun geldiği anda çek kenara. En azından bir yarım saat uyu, kendini test et. Bakın kendine gelmiş misin? Gelmedim, bir yarım saat daha uyu. En kötü bir buçuk saat sonra fişek gibi olursun. Tabii ilk başta başladığı zaman belki bu e, ritim sana uymayabilir. Dersin ki üç saat sonra o farklı. Ama iş alıştıktan sonra yarım saat bile sana yeter yani. Sana bir doping yapar. Ama kesinlikle on yedi on kilometre daha gideyim, şu kadar kaldı, bu kadar kaldı, biraz daha zorlayayım deyip de ne kendinize ne bir başkasına sebep olmayın. Sonuçta kötü, geri dönüş olmayan bir hata olur. Maksat neydi? on kilometre daha gideyim. Değer mi? Hiçbir şekilde değmez.
Hiçbir şey zamanı geri aldıramıyor arkadaşlar. O yüzden iyi düşünmek, taşımak lazım. Bu işe başladığınızda bu araba artık kullandığınız araba her şeyden önce sizin. Size emanet yüküyle beraber. O yüzden kendi malınızdan daha iyi korumanız, kollamanız gerekiyor. Park ederken ona göre park etmeniz gerekiyor. Yani sorumluluğu çok olan bir meslek. Altındaki araba ve yüküyle beraber ortalama bugünün parası iki milyona iki milyon taşıyorsunuz sırtında. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Hırsızlık yapılan yerleri bilmeniz lazım. Ona göre orada durmamanız lazım. Ki e, sıkıntısız yolculuğunuza devam edin. Malınızı teslim edin. Takonuzu her gün sonuna kadar kullanmaya bakın ki seferiniz daha çok atın, işinizi daha iyi yapmış olun. Aldığınız parayı sonuna kadar hak edin. Sonuçta bir de şu var. Bir firmaya gittiğiniz zaman mutlaka üç beş tane ya birader başka firma mı bulamadın şu bu falan yapan kamiller vardır. O kamillere kulağınızı kapatın. Sorsan on senedir orada çalışıyordur, gidemiyordur. Yediği kapı pisleyip öyle laf söyleyenleri bilin ki yaramaz adam. Ne olursa olsun beğenmiyorsan, kötülüyorsan yemek yediğin yere çalışmayacaksın kardeşim. iki iki dört. Bir de şey vardır. Limon sat kardeşim, bu mesleği yapma. Seni tutan mı var? Sen niye limon satmıyorsun? Seni limon satmaya gönderiyor. Bunlardan da uzak durun. Siz işi öğrenmeye bakın. İşi de öyle herkesten öğrenmeyin. İşi hakikaten bilen kişileri kestirin gözünüzü, onlardan öğrenin. Üç gün önce gelen adam sana mesleği öğretmeye kalkıyorsa kendi bildiği üç günlük bilgi birikimle uzak durun arkadaşlar. Mesleğinize ne olursa olsun kesinlikle saygı duyun. Sonuçta ekmek yediğiniz bir yer, çalışacağınız yer, ne olursa olsun. Her şeyden önce lokmamızı hak etmemiz lazım. Ben böyle şeylere çok önem veririm. Yani kul hakkı olsun ki kul hakkı kesinlikle telafisi olmayan bir şey. O sizden mutlaka mutlaka çıkar. Senden çıkmaz. Çok sevdiğinden çıkar ama mutlaka çıkar. Sana onu yaşatır yani.
O yüzden videolarımı takip eden arkadaşlardan tavsiyem, kul hakkından uzak durun lütfen. Kul hakkı yiyen insanlardan da uzak durun. Çünkü çamuru üzerinize yapışır mutlaka. Temiz olun, her zaman temiz olun. Evet, şu an Dilovası rampasındayım. Biraz da yol göstereyim arkadaşlar. Evet, virüs öncesi zamanki gibi şu an yol kalabalık. Sabah saat altı otuz sekiz olmasına rağmen. Umarım hani mesleği yapabilir miyim, yapar mıyım, başlar mıyım, başlamaz mıyım gibi düşünen arkadaşlar elimden geldiğince anlatmaya çalışmışımdır. Anlatamadığım, eksik kaldığım, unuttuğum yerler varsa sorun arkadaşlar. Yorumlarda cevap veriyorum. Hiçbir şekilde gelen mesajları boş bırakma gibi bir şeyim yok. Çünkü amacım zaten yardımcı olmak. Bugünlük bu kadar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.